Efendim piyasa raporuyla karşınızdayız. Her perşembe buradayız, bu ekranlardayız. Sinirden konuşamadım. Programa başlamadan önce burada göz gözü görmüyordu. Baki abinin yine huysuzluğu tuttu.
Göz gözü görmüyordu.
Bu arada iyi akşamlar siz değerli kıymetli izleyenlere ve tabii siz değerli iki duayene hoş geldiniz.
E tabi.
Estağfurullah. Hoş bulduk.
Göz gözü görmüyordu. Yine huysuzluğun tuttu abi.
Göz gözü gör. Abi, <clears throat> racon neyse onu uygulayacaksın.
Yaştan yaştan.
Naime Hanım'ın sesi titriyordu.
Uygulamıyorsan.
Kavga çıkacak sandı bir anda.
Ya bugün gelirken de reyting olsun diye kavga çıkarın dedik.
Yaştan oluyor hep bunlar.
Ne kavgası ya? <laughs> Aslında öyle bir şeyimiz yok diye.
Kim dedi?
Sonuçta öyle bir derdimiz yok.
Reytinglerde birinciyiz zaten diyorsun.
Bazı sevdiğimiz arkadaşlar da
Öyle mi yapıyorlar?
yapıyorlarmış demek ki.
Allah.
<laughs> Yani piyasadan canım.
Piyasadan mı?
Yani şey değil.
Abi yapalım, ben vurayım sonra Uğur arayı bulsun.
<laughs> Tam vuruyor.
Vuran taraf olmak istiyorsun. Şiddete hayır. Burada kötü örnek olmayalım.
Şiddete karşıyız oğlum, hayret bir şeysin ya.
İçinden şiddet eğilimlisi biri çıkmasın abi lütfen.
Ya bir de kız çocuğum var ya. Ayıp denen bir şey var ya.
<laughs> Olacak.
Bir an kendimi suçlu hissettim.
Ay işte böyle.
2'ye 1 yapmaya çalışıyorum ama yanındayım abi. Müsaade etmeyeceğim onu.
Ha, tamam, sağ olasın.
Sen sıralamaya giremedin daha.
Nasıl yani?
Önce evlenmen gerekiyor. Ondan sonra konuşursun.
Tamam. Sen sus otur. Efendim bir kapanışlara bakalım. Borsada bu hafta bayram sonrasında o coşku birazcık yok oldu gibi. 9524 yok oldu mu ya da soracağım. 9814 4. ayın 12'sinde görülmüştü. 9524 bugünkü kapanış rakamı. Bir de sektörlere bakalım. Dün ve bugün bankalar biraz daha dirayetli durmaya çalışıyor.
%3 düşmüşüz ha.
En çok artanlar ve azalanlara da sonrasında bakalım. Bu grafik bir haftalık. Naime Hanım birazdan vereceğim dedi. Haftanın ilk işlem günü %1.37 düştü. İkinci işlem günü 1.36 düştü. Dün sınırlı kayıp vardı. Bugün de sınırlı kayıp var. Bankalar 12.611 puan seviyesinde bir kapanış yaptı. Niye güldün abi?
Bu repliği hatırlıyorum. Saat 2 yayınında da aynı <laughs> replik vardı.
Nasıl yani o zaman?
<clears throat> Şu iki gün önce şöyle düştü, sonra böyle düştü, sonra bu oldu, sonra bu oldu.
Ha. Bunu yapıyorsam bil ki bir şey yolunda gitmiyordur.
O sıkıntı mı?
O topu çeviriyorumdur.
O.
Tabii. Sanayi endeksi 14.144 <laughs> puan seviyesinden bir kapanış yaptı. Turizm yükseldi. Spor. Bakmak istersin belki bugün.
Bakacağız tabii canım.
Tamam. Gayrimenkul düştü, teknoloji düştü. Diğer sayfaya da bakalım. Aynı sayfa geldi. Diğer sayfa. Evet. Bir gıda da burada artılar var. Sigorta, kimya, inşaat, bilişim, madencilik düşen tarafta. Üzeyir abi ne oluyor piyasaya? Bayram sonrası beklediğin gibi bir görünüme mi sahibiz? Hafta sonu jeopolitik riskler arttı. Ama sanki yani o hafta sonunun devamında aynı hızda gelişmeler yaşanmadı. Ama bizde bir kırmızı görünüm var.
Var ama şöyle söyleyeyim, normal şartlarda bundan 6 ay önce, 1 yıl önce aynı gündemle burayı açsaydık bizim piyasamızda devre kesiciler, işte tabanlar, %3'ler, 5'ler havada uçuşuyor olurdu. Daha kırılgandık. Bu tarz haberlere hassasiyetimiz çok yüksekti ve piyasa inanılmaz sert reaksiyonlar veriyordu. Aslında 3 gündür Hani baktığı zaman birkaç konu vardı. Yani pazartesi, salı, çarşambaya baktığın zaman pazartesi günü işte hem Fed'in daha az faiz indireceği beklentisi, yüksek enflasyon verileri Amerika'daki, bunların keyifsizliği artı İran'ın İsrail'e saldırısı. Hani böyle bir gündemle başladık ve piyasa çok sınırlı sayıda kayıpla kapattı. Kaybın çoğunluğu da günün son bölümünde gelen satıştı. Acaba akşam da bir şey olur mu endişesi. Salı günü yine gün içerisinde tutunmaya çalışan acaba mı diyen bir piyasa. Ya gün sonu kapanışta ne olacağı belli olmaz. Bu Orta Doğu'nun hali. Bir füzemize gelir bir şey olur başımıza bela olmasın. İsrail'in kabine toplandı 24 saat dedi. Olmadı ama olur mu acaba taşınır mı? O riski almak istemedi. Çarşamba günü baktı piyasanın keyfi yok. Zaten bir yere gitmiyor, üstüne bir de 3 günlük kredi faizi yiyeceğim gün sonunda dedi. Klasik çarşamba satışı.
Akşam gene toplanacak kabine.
Aynen akşam kabine yine acaba bir şey olur mu vesaire sattı. Bugün gün içinde bir yukarı denedi, aşağı indi. Gün sonuna doğru tekrar yukarı gitti. Kapanışa yakın ya bu ne yapacakları
Bu böyle
<laughs> Belli
belli olmaz bunların.
olmayacak.
olmaz.
Yarını bir görelim dedi. Bugün yine gün sonunda sattı ve piyasa yataya yakın kapattı.
Ya hadi kredi. Bugün kredi satışı de.
Dünkü kredi satışıydı, bugünkü artık perşembe.
O takas avantajı ya. Bugün sat yarın al.
Ya gel.
Hadi bugün de onu diyelim.
Ya ama sonuçta şeydi yani.
Vallahi yarın programımız olsaydı yarına ne diyeceksiniz çok merak ediyorum.
Aynen.
Ama fiyatlama böyle oğlum.
Sonuçta <clears throat> alındık satıldık
Biz bir şey yapmıyoruz.
Yok güzel güzel ama güzel bir anlatım var o yüzden.
ama sonuçta aslında çok da bir şey satılmadık. Yani hacim de yok satışlarda. Bu da iyi tarafı. İkincisi de dediğim gibi 6 ay önce, 1 yıl önce şöyle bir gündemle haftaya başlamış olsaydık piyasanın yarısı devre keserdi. Diğer yarısı da onu devre kesmeye yaklaşırdı. Sonra devreler çözülürdü, ikinci devre kesmeye giderdi. Taban olan hisseleri izlerdik. Yani ciddi manada kırılgan bir piyasa izlenimi görürdük. Yani,
Pazar ya da cumartesi günü yanlış hatırlamıyorsam o kadar tedirginsin ki demek ki sosyal medyadan yatırımcıları da uyardın sen.
aynen.
Bir bakalım dedim, bir görelim, acele etmeyelim dedim.
Sakin olun dedim. Hani pazartesi bir görelim, sakin olun. Şu an hani bir şey yapılmaz diye. Varsa kısa vadeli pozisyonu hedefinize, stopunuza dikkat edin. Ama orta uzun vadeli pozisyonları değiştirecek bir durum yok diye. Pazartesi bir olsun ayrı olsun demiştik.
Evet.
Hala da aynı fikirdeyim. Yani orta uzun vadeli pozisyon değiştirecek bir trend yok. Yani satış da dediğim gibi çok sert değil. Bana kalırsa bu kadar habere rağmen bu kadar az satılan bir piyasa aslında yukarı gitmek istiyordur. Yani onu da söyleyeyim. Yarın bir gün bir şey olmadığı görülünce piyasa tekrar toparlayabilir ama yarın da pis bir gün. Yani niye pis bir gün? Yarın da bu sefer cumartesi pazar bunların ne yapacağı belli olmaz diye gün sonu belki yine satış gelir. Yani çünkü orası öyle bir şey oldu. Bir yatırımcının bir hafta sonra en azından oradan bir şey gelmediğini görmesi lazım ki gelecek hafta aynen pazartesi günü daha sağlıklı şekilde başlayabilsin.
Bir emin olmak istiyor.
Şimdi cumartesi pazar, şimdi İran'ın Saldırı zamanlaması hani öyle tesadüf bulmuş böyle ya bugün saldıralım dedikleri bir gün değil. Piyasalar kapansın. Cumartesi günü saldırıyı yapalım. Sonra da bunun bittiğini söyleyelim. Devamının gelmeyeceğini söyleyelim. Amerika'da orada çıksın. İşte İsrail'in öylesi bir saldırısına destek vermeyeceğiz desin. İsrail'in saldırısının önünü kısmen kapatsın. Pazar günü bunu yedirelim. Pazartesi de piyasalar normal başlasın dürtüsüyle geldi. Yani hafta içinde öyle bir saldırı haberi gelmiş olsaydı, yani bu gördüğün endeks rakamı yani muhtemelen hani o sene başında konuştuğumuz rakamlara doğru giden bir piyasa görürdük burada. Çok net birkaç günde. Ama Allah'tan bu hafta sonu oldu ve açıklamalar da itidalli oldu bir noktada ve etkisi sınırlı kaldı. Şimdi bu hafta sonu bunun misillemesi olacak mı olmayacak mı? Biraz bunun stresini yaşayabilir piyasa.
O zaman hafta sonu rahat bir şekilde atlatırsa önümüzdeki hafta için piyasa adına daha mı iyi olur?
Geçirirsek gelecek hafta daha iyi olabilir.
Öyle bir güldün ki buna katılmıyor gibisin.
Bence daha iyi olur.
Ya şimdi <clears throat> orta ve uzun vade buraya yazdım zaten. Orta ve uzun vade trend değişikliği yok. Eyvallah.
Bu arada kalemi kullanıyormuş, onu da görmüş olduk.
<clears throat> Ben kalemi hep kullanıyorum. Eski kayıtlara bak, orada da var.
O kadar laf söyledik ya yayından önce bir oraya bir şey yazdı.
Ya hiç.
Bak şöyle karenin içerisine orta ve uzun vadeli trend yazdı.
Kalem bende reflekstir. Çeviririm de onu zaten. Şimdi hafta başından bu yana bakıyorum şimdi BIST 30.
Birazdan kameraya gösterelim ne yaptığını yayın sonunda.
Ya endeks bir kere 2.95, 3 tane %3 satıcı yemiş.
Hı hı.
BIST 30'a bakıyorum maşallah %5'ler 6'lar havada uçuşuyor. Dönüyorum şeye bakıyorum. Parakende gıdaya %8'ler havada uçuşmuş.
Düşüş değil mi?
Düşüş düşüş <laughs> hepsi aşağı yönde, yani yukarı yönde bir şey yok. Sonra havacılık sektörüne bakıyorum 4'ler 6'lar 8'ler havada uçuşmuş.
Yok mu arttıran der gibi.
Holdinglere bakıyorum 3'ler 4'ler 6,5'lar havada uçuşmuş.